Merhaba, ben Eşref Küçükateş. Tasvir Ajans Yöneticisi ve Esnaf Dergisi kurucusuyum. Aynı zamanda ulaşım ve kentsel dönüşüm alanlarında birçok projeyi yöneten oluşumların içinde yönetici ve danışman olarak yer alıyorum. 52 yıl aktif ticaretten kopmadan metal, ambalaj, otomotiv, inşaat, enerji, ulaşım, medya sektörlerinin içinde yer aldım ve halen çeşitli ortaklıklar ve projelerde uzmanlaştığım bu alanlarda devam ediyorum. 35 yıldır da siyaset ve sivil toplum kuruluşlarında, çeşitli dernek ve vakıflarda yönetici ve üye olarak yer aldım. Şimdi de tüm iş insanlarımızı küresel arenaya taşıyacak olan bir çalışma ile karşınızdayım. Türkiye'de ticaret ve işlerin büyüme şeklini değiştiriyoruz. LONCA İş Geliştirme Toplantıları Türkiye'de ve yurt dışında faaliyet gösteren üretici, perakendeci, toptancı, ithalatçı ve ihracatçı iş insanlarını bir araya getirerek üretimlerini ve ticaretlerini arttırmayı hedeflemektedir. Haftada bir gerçekleşecek olan toplantılarımızda Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden katılacak olan iş insanları ile tanışarak işinizi büyütme fırsatı bulacaksınız. Her toplantıda eğitim verecek akademisyen veya tecrübelerini paylaşımını yapacak olan kendini kanıtlamış tecrübeli iş insanları ile birlikte olacaksınız. Kısaca LONCA İş Geliştirme Toplantıları fikrinin ortaya çıkışından ve başlama tarihinden bahsetmek istiyorum. LONCA İş Geliştirme Toplantılarını Esnaf Bülteni dergisinin bir etkinliği olarak başlattık. Ve başkanı olduğum Yeniden İnşa Derneği'nin de destekleriyle Milli ve Yerli Esnaf Buluşmaları ismiyle devam ettirdik. Kısa zamanda artan talep ve öneriler doğrultusunda haftalık iş toplantılarına dönüştü. Covid-19 salgını Türkiye'yi tehdit ettiği ve toplantı ve gösterilerin yasaklandığı Mart 2020 tarihine kadar her salı sabahı gerçekleşti. LONCA İş Geliştirme Toplantıları ile ahi geleneği ve ahilik, ahlak ve ruhunu yaşatarak kaybolmaya yüz tutmuş değerlerimize sahip çıkmayı hedefledik. LONCA logomuzun içindeki O harfinin çok anlamlı bir hikayesi de var. Logomuzun O harfindeki ters kaşıklar ile bizim ticaret anlayışımız ile misyon ve felsefemizin hikayesi ise şöyle. Dervişe bir gün sormuşlar. Sevginin, fedakarlığın, önce ben değil, önce sen demenin sadece sözünü edenlerle onu yaşayanlar arasında ne fark vardır?
Derviş, size farkı göstereyim diyerek sevgiyi, fedakarlığı, önce ben değil, önce sen diyebilmeyi dilden kalbine indirememiş olanları çağırarak onlara bir sofra hazırlamış. Hepsi sofrada yerlerini almışlar. Derken tabaklar içinde sıcak çorbalar gelmiş ve arkasından da derviş kaşıkları denilen o 1 metre boyundaki kaşıklar. Derviş sofraya oturanlara şöyle bir şart koşmuş. Bu kaşıkların ucundan tutup öyle yiyeceksiniz. Peki deyip çorbaları içmeyi denemişler. Fakat kaşıklar uzun geldiğinden sıcak çorbaları döküp saçmaktan hem kendilerini yakmışlar hem de hiçbir şey ağızlarına bir damla bile götürememişler. En sonunda bakmışlar olacak gibi değil, sofradan aç kalkmışlar. Daha sonra derviş bu defa sevgiyi, fedakarlığı, önce ben değil, önce sen diyebilenleri yemeğe çağırmış. Yüzleri aydınlık, gözleri sevgiyle gülümseyen insanlar gelmiş, sofraya oturmuş. Onlara da bu kaşıkların ucundan tutup yiyeceksiniz şartını dile getirmiş derviş. Her biri uzun kaşığını çorbaya daldırmış, sonra karşısındaki kardeşine uzatarak çorbalarını içmişler. Böylece her biri diğerini doyurmuş ve sofradan afiyetle şükrederek kalkmışlar. Derviş sevginin, fedakarlığın, önce ben değil, önce sen diyenlerle bunu gerçekten yaşayanların farkını soranlara, işte kim ki hayat sofrasında yalnız kendini görür ve doymayı düşünürse o aç kalacaktır. Ve kim kardeşini düşünür ve doyurursa o da kardeşi tarafından doyurulacak. Şüphesiz şunu da unutmayın. Hayat pazarında her zaman alan değil, veren kazançlıdır diye sözlerini tamamlamış. Kim ticaret hayatında yalnız kendine kazanmayı düşünürse o kazanamayacak. Kim kardeşini düşünür ve kazandırırsa kardeşi de ona kazandıracaktır. Lonca İş Platformu bir derviş sofrasıdır. Sizleri bu sofrada kaşıklarınızı ellerinize alıp kardeşlerinizi doyurmaya bekliyoruz. Bu iş geliştirme toplantılarında derviş kaşıklarından aldığımız ilhamla satın almak hedeflenecek. Toplantılara katılan iş insanları aynı zamanda satışlarını da gerçekleştirmiş olacaktır. İş insanlarının buluşması, tanışması, ticaretini ve iş ağını büyütmesini sağlamak için Lonca İş Geliştirme toplantılarının işini büyütmek ve yeni iş insanları tanımak isteyen herkesi toplantılarımıza bekliyoruz.